Veri tabanı kayıt ve güncelleme işlemlerinden sonra son olarak sıra silme işlemine geldi. Silme işlemini yapmak için hemen boş bir sayfa oluşturacağım ve o sayfadan sonra da sayfalar PHP, yani şu anda bulunduğum sayfadan o sayfaya bir link vereceğim. Peki sayfamız hangisi olsun? Sayfa güncelle PHP örneğin duplicate ediyorum. İsmini de sayfa güncelle şurada sayfa sil yapıyorum. Ve sayfa sil açıyorum. Şimdi sayfa sildeki aslında komutum basit. Hiçbir içerik olmasına gerek yok. Hiçbir şekilde içeriğe gerek yok. Sadece bu kadarı yeterli. Hatta sadece config bile yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Çünkü silecek ve geri gönderecek. Tek hamle. Dolayısıyla bunların hiçbirisine gerek yok. Sorgu çok basit bir sorgu. If get ile beraber gelen sayfa değeri varsa, yani bu şekilde ise sorgumu yapabilirim demektir. Sorgum ne? Sorgumuz da şu. Delete from sayfalar where id eşittir get ile beraber gelen sayfa. Sorgumuz bundan ibaret. Yani delete sayfa sil sayfasında delete from sayfalar komutu veri tabanından ID'si şuna eşit olan, yani adres satırında bana gelen sayfa bilgisini direkt silecek. Peki sildikten sonra ne yapacak? Hemen header fonksiyonuyla bir yönlendirme yapacağım. Location sayfalar.php diyeceğim. Böylelikle sayfa sil PHP'nin işlemi bitmiş olacak. Hemen sayfalara geliyorum. Sayfalarda sayfayı listelemişti. Hemen yanına bir link daha vereceğim. A href, daha sonra A'yı da kapatıyorum. Şurada sil yazıyorum. Ve şu ikisi arasına da hatta şöyle bir tire koyalım ki belli olsun. Sayfa sil nokta php. Evet, şuradaki parantezleri kapatalım. Tırnaklar için. Soru işareti sayfa eşittir bilgin içerisindeki id. Kaydediyorum ve sayfaları ön izleme yapıyorum. Sayfa sil, tarihçe sil, hizmetler sil şeklinde bir sürü sili görebiliyorum. Çok güzel. Şuradaki A'yı şuraya kadar getirelim. Kaydet, tekrar Google Chrome'da ön izleme yaparsak bu şekilde geldi. Evet. CSS'e bir güncelleme yaparak bunları üste taşıyabiliriz. Onda problem yok. Hakkında tarihçe update işlemi zaten vardı. Sil linkine tıkladığım anda gördüğünüz gibi artık o değer burada yok. Buraya geliyorum, göz ata basıyorum ve gördüğünüz gibi aslında veri tabanından da tamamen silindi. Sadece buradan sayfa sil PHP'ye link veriyorum ve oraya hangi sayfanın silineceği bilgisini de gönderiyorum. Adres satırından. Sayfa sil PHP'de ise delete from sayfalar where ID diyerek gelen bilgideki veriyi silmesini sağlıyorum. Bilgi silindikten sonra da header'ın location komutuyla sayfalar PHP'ye tekrar geri gönderiyorum. Böylelikle sanki sayfa refresh edilmeden o bilgi oradan çıkartılıyormuş gibi gözüküyor.